İnsan zihni duyguların ardındaki gerçek niyeti görmekte zorlanır. Zihin eyleme bakar. İyilik yaptım, katkı oldum, yardım ettim der. Ama bilinç hangi duygudan yaptığını iyi bilir. Bu yüzden farkındalık yüzeyde karmaşık görünür. Çünkü dışarıdan aynı eylem iki kişi de başka titreşim yayar. Biri sevgiyle yapar, ışık saçar, diğeri korkuyla yapar, ateşe körükle gider. Ama dışarıdan bakıldığında ikisi de iyilik yapıyor gibidir. Örneğin fedakarlık yapıyorum dersin ama içinde değerli hissedilme arzusu vardır. Yetersizliğin vardır. Eylemlerimizi hangi duyguyla yapıyoruz? Eylemlerini hangi duyguyla yapıyorsun? Negatif duyguyla mı? Pozitif bir duyguyla mı? Bunu bir ölçmemiz gerekiyor. Bunu bir ölçün. Konu eylemden çok duygu. Eyleme sizi duygunuz geçiriyor bu alemde. Şekille girebilmemiz için manamız çalışıyor önce. Şekil bir eylemdir. O nedenle bana sorma, kendine sor. Şu anda bu eylemi hangi duyguyla yapıyorum? Zorunluluktan mı? Sevgiden mi? Onay almak için mi? Korkudan mı? Coşkudan mı? Değerli hissetmek için mi? Negatif duyguyla yapıyorsan negatif, pozitif duyguyla yapıyorsan pozitif açığa çıkarırsın. Denklem basit. Çok fedakarım, ben çok iyiyim, sevdiklerimi düşünürüm, iyilik yapıyorum deriz ama gölgeyen aktiftir. Değersizlik, yetersizlik duygumdur bu benim. Bunca fedakarlık sonrasında neden aynı döngüleri sert bir şekilde yaşadığımın nedenini işte şu an burada dinliyorum. Bu gizli niyet görünür eylemi iyilik kısmesine bürür. Ama enerji düzeyinde onayla var olma döngüsünü besler. Bu gizli niyet görünür eylemi iyilik veçesinin altında saklar. Ama enerji düzeyinde onayla var olma döngüsünü besler. Dünya ökü okulu öyle dışarıya iyilik, kötülük yapmam ile ilgili değildir. Burası bir ayna okul. Burası bir ayna okul. Burada eylemler değil, o eylemleri doğuran bilinç halleri değerlendirilir. Yani ameller niyetlere göredir.
Eylem gölgedeki arketip tarafından yönlendiriliyorsa, eylem gölgedeki arketip tarafından yönlendiriliyorsa, kişi farkındalığı artana dek kaderini yaşar. Eylem gölgedeki arketip tarafından yönlendiriliyorsa, kişi farkındalığı artana dek kaderini yaşar. Norris Verte'den alıntıdır. Şimdi bir baksak ya kendimize. Şefkat dediğimiz, mutluluk dediğimiz, iyi niyet dediğimiz, fedakarlık dediğimiz duyguları bir noktada belirlemek ve beslemek için yapmış olduğumuz eylemler arkasındaki duygularımız gerçekten fedakarlık mı? Yoksa değersizlik, önemli hissetmek, işe yaradığının farkında olmak ya da bir öfkeyi sakinleştirmek için yapmış olduğumuz ve kendimizde görmezden geldiğimiz o yorumların ve o hislerin eyleme dönüşmüş hali mi? Ya da tam tersi mi? Tavsiyedir.